Distinguished guests, most welcome to our... We are inviting our athletes to the stage from four corners of the Europe.
Birlikte bugün yirmi yedi ülkeden yaklaşık beş yüz sporcunun katılımıyla böyle büyük bir organizasyonun Gençler Avrupa Kürek Şampiyonası'nın ilimizde yapılmasından dolayı duymuş olduğumuz memnuniyeti dile getirmek istiyorum. E, bu şampiyonaya katılan bütün ülkelere, bütün sporcularımıza e, öncelikle başarı dileklerimi iletmek istiyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz Edirne ve içinde bulunduğumuz bölge çok e, önemli ve tarihe birçok şahitlik yapmış olan e, bir bölgede bulunuyoruz. Edirne Osmanlı Devleti'ne doksan üç yıl başkentlik yapmış ve,
Edirne has served as capital for uh, ninety-three years for Ottoman Empire.
ve hem Roma hem de Bizans'ın eserlerinin bulunduğu önemli bir e, şehir olarak dünyada yerini almaktadır.
It's
Nehirler ve köprüler şehri olarak adlandırıyoruz. Köprüler gönülleri birbirine bağlamak için ve yeni dostluklar kurmak için inşa edilmiştir. E, ben bu önemli organizasyondan dolayı organizasyon komitemize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten son iki aydır olağanüstü bir uğraş söz konusu. Spor Bakanımıza buradan şükranlarımı iletiyorum. Her türlü desteği bu organizasyonun ve bu e, alanın kazandırılmasında Edirne bize her türlü desteği verdi. Ve buranın Balkanların spor merkezi olması için de bundan sonra da desteklerle devam edecek. Türkiye Kürek e, Federasyon Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yine e, bu alanın hazırlanmasında İl Özel İdaremize ve valilikteki personellerimize de çok teşekkür ediyorum.
um,
E, İlimizin de tek şu anda kürek kulübümüz var, T E D Kolejimiz. Onlar da olağanüstü bir gayret gösterdiler. Onlara da teşekkür ediyoruz ve bundan sonra da Balkan Şampiyonası düzenlenecek. Buranın önemli bir spor merkezi olmasında e, emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyor. Tek
Hello everyone, uh, welcome to the Edirne, the old capital of the Ottoman Empire.
Uh, welcome to our first and Europe's newest rowing course. Uh, as you see, it's still newest and under construction some of parts, but don't worry, on the course part, we tried with two races, Turkish Championship and Turkish Cup, and with this experience, I am sure that you will watch perfect races this weekend.
Edirne, dear Yunus Sezer, dear President of Rowing Federation of Turkey, dear friend Erhan Eturk, organizing committee members, dear teams of Europe and rowing family, may I first allow our athletes to take a seat. If you can walk off quietly and rest your legs, you've got a busy two days ahead of you. I am delighted that we have crews from all four corners of Europe here, from Belgium to Ukraine and Finland to Greece, at the end of a busy Olympic and Paralympic year for the coaches and for all our federations.
Avrupa yedi yaş altı Kürek Şampiyonası artık başlamak üzere.